Jieshuo ekran okuyucuya hoş geldiniz. Ses tuşlarını basılı tuttunuz. Talkback kapatıldı. Ahşap, yirmi yedi, resim, resim, resimli, al, re, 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 ku, re, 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 resim, demir ma, resim, el, s, düğme, resimli düğme, düğme etkinleş, sekiz. Resimli düğme, elli iki, resimli düğme, resimli düğme, resimli düğme, res, elli iki, sıfır dört. Resimli düğme, se, re, resimli düğme, resimli, bir Ocak iki bin on. Resim, bir o, re, resimli düğme, geri düğme etkinleştirmek için, birinci. S iki, iki ticaret etkinleştirme, S iki sütun iki üretim etkinleştirmek için çift tıklayın. birinci, otuz.
O M G.
Resimli düğme, Mom Life Simulator.
What will you do next?
I don't know what to do with this kid. He's always doing mischief. Being a mother is very difficult.
Yan tuş ayarları.
Stop doing that! Mom, I haven't.
Yan tuş ayarları. birinci. Yan tuş. Donanım düğme et, One U I, tümünü kapat düğme çift, One U I ana ekranı. Sayfa bir bölü iki, sayfa iki bölü iki seçildi. Tele, M, K, K, Uygul M L R etkinleştirmek, A R, I, B, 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 K, B, F, Galeri, Gaming Hub etkinleştirmek için çift, Gaming Hub. Genişlet düğme etkinleştirmek için çift tık, bir T, bir T C simülasyonu. Ana sayfa, One U I ana ekranı, donanım düğme etki, One U, bir bir T C, iki, diğer seç, iki Gaming Hub etkinleştir, Gaming Hub, oyuncu profili, etkinlik, oyuncu, genişlet düğme etkinleştirmek için, hazır oyun, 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 daha, bir birinci, M Ç Başkan Simülatörü, birinci, M Ç Başkan Simülatörü. Resimli düğme etkin, res, resimli düğme, resimli, resimli düğme, dü, ilerleme, resim, el, re, dü, s, resimli, y, resimli, düğme etkin, sıfır artı, düğme etkinleştir, S, S dört sütun iki bilim ve dört mil, S üç sütun iki ideoloji, üç, S iki sütun üç vergiler etkinleş, S iki sütun iki üretim etkinleştirmek için çift tıklayın. birinci. M Ç, resimli düğme, R, elli, resimli, S, düğme etkinleş, S, resim, R, bir, R, R, sıfır, iki, sıfır, resimli düğme, iki, başla düğme çift tıklayın etkinleştir, sıfır, R, R, bir, sıfır, R, resim, elli, resim, sekiz. Düğme etkinleştir, resimli düğme etkinleş, resim, resimli düğme, resimli düğme çift tık, resimli, sekiz. Düğme et, resimli düğme etkinleştirme, resim, düğme etkin, resimli düğme, sıfır artı üç yüz otuz, R, R, D, D, K, R, sekiz, düğme et, S yedi, yedi Savunma Bakan, altı, resimli düğme etkinleştirme, altı komuta heyeti etkinle, S altı sütun iki, S altı sütun üç milli muhafız etkinle, S altı sütun iki birlik, altı komut, resimli düğme, S dört sütun üç altyapı bakan, S dört sütun iki bilim, dört milli eğitim, S üç sütun iki ideoloji et, üç yas, S iki sütun üç vergiler etkin, S iki sütun iki üretim etkinleştirmek için birinci, M Ç baş, resimli düğme çift tıklayın et, düğme seçildi et, resimli düğme çift, e, r, düğme et, S, R, D, yüz, düğme etkinleştir, resim, iki, üç sıfır, resimli düğme, üç, resimli düğme, resimli düğme etkinleştirme, geri düğme etkinleştir, birinci, M Ç, S üç sütun iki ideoloji etkinleş, S, S, iki ticaret etkinleştirmek için ç, birinci, M Ç Başkan simülatör, resimli düğme etkinleş, sat. Resimli düğme, sat. Resim, resimli düğme, tablo, ürün seçil, miktar seçildi. Maliyet seçildi. Alıcı seçildi, ma, miktar, ürün seçildi. Miktar seçildi. Ürün se, resimli düğme, resimli, sa, kırk sekiz bölü yirmi sekiz, resimli düğme, sekiz. Düğme etkinleştir, resimli düğme, resim, resimli, re, res, res, bir, resimli düğme, bir, re, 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 resimli, resim, düğme et, sekiz, resimli düğme, sekiz. bir, resimli düğme, düğme et, resimli, sıfır, dü, resimli düğme et, düğme etkinleştirmek, resimli düğme, sıfır artı üç yüz otuz seçildi. Düğme etkin, resimli, yüz otuz seçildi. Düğme etkinleş, resimli düğme, seksen dokuz milyon altı yüz on dört bin altı yüz, dü, resimli düğme etkin, geri düğme, gıda tedariki üç bin on deney, başla düğme çift tıklayın etkinleştir. birinci. Resimli, düğme, re, sıfır, düğme et, resimli düğme, geri düğme etkinleştirmek için çift, resimli düğme etkinleş, geri düğme, birinci, M Ç, S üç sütun iki ideolo, üç, S iki sütun üç vergiler etkin, S iki sütun iki üretim et, iki ticaret etkinleştirmek, birinci, M Ç, tabloda son, resimli düğme, resimli düğme, sat. Resimli düğme etkinle, resimli düğme, tabloda son, ürün seçil, miktar seçil, ma, alıcı, list, her şeyi sat düğme, sat düğme çift, stok düğme çift, düğme etkinleştir, düğme etkinleş, düğme etkin, düğme, düğme etkin, d, d, s, s, her, list, alıcı seçildi, maliyet seçildi, miktar seçildi. Ürün seçildi. Tabloda son yüz seksen günde kullanılan ürünler bulunuyor. Resimli düğme etkinleştirmek için çift tıklayın. Resimli, sat.
Resimli düğme etkinleş, resimli, tab, ürün seçil, miktar seçildi, ürün seçildi, mik, maliyet, alıcı seçil, liste. Her, sat düğme çift tıklayın etkin, düğme etkinleş, resimli, bi, so, resimli düğme, sonlandır etkinleştirmek için çift, ö, düğme, re, ö, hayır, evet düğme çift tıklayın etkinleş, sat düğme çift, ürün, devlet, uygun miktar, on miktar, an, gösterilen, iki öğe toplam dokuz öğe varil combo kutusu geçersiz. Göz, gösterilen, iki öğe, bir ekipman et, iki varil on, üç kauçuk on, dört kaynaklar etkin, beş demir beş, altı ahşap, yedi beton, altı ahşap yirmi, düğme etkin, resimli, ürün, gösterilen, altı öğe toplam dokuz öğe, gösterilen, bir öğe toplam yüz seksen, sıfır metin alanı düzenlemek için, resimli düğme çift, sıfır metin alanı düzenlemek, W, X, Y, A, B, C, A, D, M, N, J, J, G, H, I, G, bir, bir, nokta, A, B, C, M, ürün, D, emojis, A, B, C, bir, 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 ürün, devlet, uygun miktar, yirmi yedi bin miktar, anlaşma fiyatı, on virgül dokuz etkinleştirmek, gösterilen, alt, göz, yüz, res, i, sat düğme çift tık, birinci, M Ç Başkan Simülatörü. Resimli düğme etkin, geri düğme etkinleş, birinci, M, S üç sütun iki ideoloji, S, iki t, resimli düğme, iki ticaret, S iki sütun iki üretim etkinleş, S, S iki sütun iki üretim et, birinci, M, resimli düğme et, sıfır, başla düğme çift tıklayın et, geri düğme, birinci, M, S üç sütun iki ideoloji etkinleştirmek, birinci, M, resmi ideoloji, resim, res, milliyet, gıda, kaynak ve askeri teçhizat üretimi bu, mevcut ideolojiler, muhafazakarlık, sosyalizm doğum oranına artı yüzde beş bonus et, muhafazakarlık vergi geliri, artı yüzde on etkinleştirmek, kapitalizm vergi geliri, artı yüzde yirmi etkin, liberalizm etkinleştirmek için çift, anarşizm kaynak ve gıda üretim hızı eksi yüzde altı, liber, kapitalizm vergi geliri, artı yüzde yirmi etkinleştirmek için çift, düğme, resimli, kap, eksi iki milyon, gereken zaman, seç, üç yüz altmış beş seçildi. Vergi geliri, artı yüzde yirmi, iptal et, seç düğme çift tıklayın et, düğme etkinle, yeterli kaynak, art, üç bin dokuz yüz doksan dokuz, I M G S, düğme etkinle, üç, artı bir milyon dokuz yüz doksan dokuz bin dokuz yüz doksan on altın etkinleştirmek için, geri düğme etkinleştirmek için, düğme et, seç düğme çift, geri düğme et, birinci, M Ç, kapitalizm vergi geliri, A, sosyalizm doğum oranına artı yüzde beş, geri düğme etkin, birinci, M Ç Başkan Simülatörü.